Kanala yeniden hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Metaverse'ten arsa satın almak. Dünyada çok büyük değişimler gerçekleşiyor. İnsanlar gerçekte var olmayan sanal bir arsa almak için milyonlarca dolar para ödüyorlar. Sadece arsa bile değil. Şu an ekranda gördüğünüz yat 2 helikopter pistine sahip, 4 katlı ama tabii ki sanal 650 bin dolara satıldı. O zaman gelin bakalım insanlar neden bu kadar para harcıyorlar? Nasıl para kazanıyorlar? Nereden alabilirsiniz ve sanal arsa almak mantıklı mı? Grayscale diye bir kripto para fonu var. Bu fon çok zengin, paralı yatırımcılara sahip büyük bir fon. Hatta bazılarına göre en başarılı kripto para fonu bunlar. Yayınladıkları rapora göre Metaverse 1 trilyon dolarlık bir yatırım fırsatı. Herkes arsa alıp satıyor ve fiyatları da çok uygun değil. En son baktığımda Decentraland Marketplace'te fiyatları 180 bin liradan başlıyordu, milyonlara kadar çıkıyordu. Ben de çok büyük fırsatlar görüyorum ama bazı endişelerim var. Videonun sonunda ondan bahsedeceğim. Adidas, Atari, daha ismini sayamayacağım birçok büyük firma buradan arsa satın almaya başladı. Peki bu büyük köklü firmalar bu arsaları ne yapacaklar? Aslında ne isterse onu yapacak. Yapabileceklerinin bir sınırı yok. Burası Metaverse, yani sanal dünya. İsterse arsa alır, kendi tabelasını bastırır, her gelen görür. İsterse kendi ürünlerini orada tanıtabilir. Burası sanal dünya, Metaverse. Ne isterse yapabilir. Aynı şekilde Atari sanal dünyada oyunlara ev sahipliği yapabilir. Dediğim gibi herhangi bir kısıtlama yok. Her marka bir şekilde kendini pazarlayabilir. Aslında büyük, köklü eski şirketlerin Metaverse'te arsa satın alma sebebi şu. Yeni gelen neslin, gençlerin kendilerine olan ilgilerini kaybetmemelerini istiyorlar. Ve buraya harcadıkları para, aldıkları arsaların ücretleri onların reklam bütçelerinin yanında hiçbir şey değil. Herhangi bir oyun oynuyorken oyundaki eşyalara para vermek size mantıklı geliyorsa o zaman Metaverse'ten herhangi bir şey almak da çok ama çok mantıklı gelecektir. Bunlara ek olarak Metaverse şu açıdan çok faydalı olabilir. Somali, Burundi gibi çok kötü durumda olan ülkeler var. Bu ülkelerdeki insanlar günlüğü 1 dolara çalışıyorlar. Metaverse sanal dünyada gelir kapıları yaratırsa bu dünyadaki gelir eşitsizliğinin önüne geçebilir. Tabii ki böyle bir şey şu an bize hayal gibi gelebiliyor. Çünkü böyle bir şeyden faydalanmamız için oraya teknolojinin ulaşması gerek. Ne kadar sağlıklı olur bilemem, birazdan bahsedeceğim. Çok sorulan bir soru. Sınırsız, sonsuz bir şeye nasıl bu kadar para veriyorlar? Çünkü aslında sınırsız değil. Hangi Metaverse projesi olursa olsun buradaki alan sınırlı. Dijital olması sınırsız olduğu anlamına gelmiyor. Biz atıyorum bir tane Metaverse projesi seçtik diyelim. Bu da Decentraland olsun. Peki biz buna yatırım yaptıktan sonra Facebook, Microsoft gibi şirketler kendi Metaverse'lerini çıkarırsa bizim paramız pul olmaz mı diye endişelenebilirsiniz ki bu çok haklı bir endişe. Ama nasıl piyasada sadece bir tane sosyal medya platformu yoksa Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, Snapchat, bunların hepsinin kendi pazar payları var. Aynı şekilde birden fazla Metaverse projesi olup bunların da hepsinin bir pazar payı olabilir. Veya dediğim gibi Facebook, yeni ismiyle Meta ve Microsoft'un bu alanda çok büyük yatırımlar yapacağını biliyoruz. Bu yüzden bu şirketler sizin yatırım yaptığınız Metaverse projesini alabilirler. Tabi bunları söylemişken endişelerimden bahsetmemek olmaz. Az önce Metaverse gelişmemiş ülkelerde gelir kapıları açarak gelir eşitsizliğini önleyebilir dedik. Ama aynı Fiverr ve Upwork'te olduğu gibi zengin insanlar buradan fakir insanlara birkaç dolara iş yaptırıp onların üstünden yine zengin olabilirler. Sınırlı bir alana sahip dedik. Ama az önce örnek verdiğim gibi birçok şirket kendi metaverse'lerini çıkarırsa pazar payları küçülebilir. Veya bizim yatırım yaptığımız Decentraland projesini Facebook'un veya Microsoft'un yaptığı Metaverse projesi geçebilir, satın almaya gerek bile duymayabilir. Önümüzde çok uzun yıllar ve bir sürü bilinmeyen var. Geriye gittiğimiz zaman internet ilk kurulduğunda ortaya çıkan web sitelerinin şu an %90'ı yok. Belki de daha fazlası. Büyük ihtimalle birçok Metaverse projesi çıkacak ve bunlardan sadece birkaçı büyüyecek. Bunların dışında Sahra altı Afrika ülkelerinde veya diğer gelişmemiş ülkelerdeki durum sizin Amerika'da veya diğer gelişmiş ülkelerdeki gördüğünüz gibi değil. Sahra altı Afrika'nın nüfusu 1.14 milyar ve bırakın bu insanların teknolojiye erişimini, bu insanların suya, yemeğe bile doğru düzgün erişimleri yok. Hatta birçok ülkede ve ileri gidersek gelişmiş ülkelerin bile kırsal kesimlerinde teknolojik gelişme çok fazla değil. Eğer Metaverse söylendiği kadar hoş ve güzelse, hızlı bir şekilde hayatımıza adapte olursa dünyadaki insanların arasında felaket bir fark, boşluk olur. Bazılarınız sadece sürekli gelişmiş ülkeleri gördüğünüz için dünyanın geri kalanındaki durumun ne olduğunun pek farkında değilsiniz. Küresel olarak birçok saçma sapan yere ayrılan bütçeyle çok kötü durumda olan ülkelerin sorunlarının neredeyse tamamı çözülebilir. Ama çözülmüyor. Bazı sebepleri var. Onu başka bir videoda konuşuruz. Aslında şu an Metaverse tamamen bir internet sitesinden, oyundan veya VR'dan ibaret. İnsanlar hala hayatlarının çoğunu bilgisayarların ötesinde yaşıyorlar. Bu insanlar otomobil alıp biniyorlar, yazın kamp yapmaya gidiyorlar, denize giriyorlar, bahçesinde çiçek bitki yetiştiriyorlar. İşte bu yüzden dediğim gibi hala çok erken. Ama erken olması hem çok karlı olduğu anlamına gelir hem de pahalıya alırsanız çok riskli olduğunu gösterir. Binlerce lira verip hatta araba, ev parası verip internette sanal, sadece dijital, gerçek hayatta hiçbir işimize yaramayacak ürünlere bu kadar para vermek, bunları almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. O gördüğünüz sanal, gerçekte olmayan arsalara, eşyalara milyonlarca lira veren, haberlerde karşınıza çıkan insanlar çok parası olan, spekülasyon yapan insanlar. Çok büyük sermayeleri var. Kaybederlerse onlar için bir kayıp olmaz ama kazanırlarsa büyük kazanırlar. Videonun sonunda çok önemli olduğunu düşündüğüm birkaç şeyden daha bahsedeceğim ama şimdilik benim endişelerim bunlar. Kafanızda ölçün, Tartın, stratejinizi belirleyin. Şimdi eğer yatırım yapmak ve para kazanmak istiyorsanız bence nelere dikkat etmeniz gerek ondan bahsedeyim. Burada para kazanmak istiyorsanız bilmeniz gereken şey network etkisidir. Network etkisi bir kullanıcının bir mal veya hizmette elde ettiği faydanın veya elde ettiği getirinin o mal veya hizmetin kullanıcı sayısına bağlı olduğunu gösteren bir olgudur. Bu yüzden yapmanız gereken belki de en önemli şey insanların hareketlerini ve duygularını izlemek. Mesela yeni bir proje çıkmışsa ve bu projede herhangi bir şey çok yüksek fiyata satılmışsa bu manşet olur. Manşet olunca insanlar o yüksek rakamı gördüklerinde kendilerinin de onu kazanabileceğini hayal ederler ve görür görmez o projeye balıklama atlarlar. Her zaman ben size diyorum ki ilk bakacağınız şey bu sektörde proje. Ama şöyle bir şey var. Herhangi bir proje harika da olsa ama pazarlaması iyi değilse ve onun üzerinde spekülatif hareketler yapılmıyorsa, değerinden fazla şeyler alınıp satılmıyorsa bu insanların dikkatini çekmez. Proje ne kadar iyi olursa olsun. Ama herhangi sıradan bir projede duyarlarsa ki biri girmiş 500 dolar yatırmış, 500 bin dolarla çıkmış, alıp satmış. Bu insanların ilgisini çeker. Tamam, madem para kazanacaksak yakından takip edeceğiz. Büyük paranın nereye gittiğini izleyeceğiz. Medyanın neye pompalamaya başladığına dikkat edeceğiz. O zaman sadece alıp fiyatı yükselince mi para kazanabiliriz? Hayır. Metaverse'te herhangi bir yeriniz varsa burada yapılacak bir etkinliğe siz ev sahipliği yapıp bunun için ücret alabilirsiniz. Kendi yerinize, arsanıza ünlü markaların sponsorluklarını alabilirsiniz. Bir galeri açıp kendi NFT'lerini sergilemek isteyenlerin NFT'lerini koymaları karşılığında bunun için para alabilirsiniz. Tabii ki alıp da satabilirsiniz ve hatta konsere bile ev sahipliği yapabilirsiniz. Buna çok iyi bir örnek var. Justin Bieber geçen ay Metaverse'te canlı bir konser düzenledi. Merak edilen sorulardan biri de bu arsaları alıyorlar ama bu arsaları satanlar kimler? Metaverse'deki arsaları kim satıyor? Küçükken ünlülerin adası olduğunu duyunca soruyordum. Bu adayı onlara satan kim? Birçok Metaverse var. Burada arsaları satanlar projenin geliştiricileri, yani sahipleri. Tamam, o zaman geldik. En popüler olanlar hangileri, hangileri daha avantajlı olabilir ve özellikleri neler? Birinci sırada Sandbox var. 2012 yılında kuruldu ve 166 bin tane parsel arsa var. Yani gördüğünüz gibi aslında sınırlı. Snoop Dogg, Ubisoft, SoftBank ve OpenSea gibi markalarla ve kişilerle partnerlik yaptılar. 93 milyonluk bir yatırım aldılar. İkinci sırada Decentraland var. 2015 yılında kuruldu ve 90 bin adet arsa var. Totalde 25 milyon dolarlık yatırım aldı. Son günlerde 80 tane sanatçıyı bir araya getirerek Metaverse'te bir etkinlik düzenlediler.
Ve yanlış hatırlamıyorsam 50 bin tane katılımcı olmuş. İşte düşünün, Metaverse'de stratejik bir yerden güzel bir arsa, güzel bir mekan alınırsa, bu tarz etkinliklere ev sahipliği yapılırsa ileride çok güzel para kazanılabilir. Sadece konser olmak zorunda değil. Şu an tahmin edemeyeceğimiz çok farklı etkinlikler, değişik şeyler düzenlenebilir. Bunların hepsinden para kazanabilirsiniz. Tabi Meta'dan bahsetmezsek olmaz. Biliyorsunuz Facebook'un ismi geçtiğimiz günlerde Meta olarak değiştirildi. Onların da çok büyük bir bütçesi var. Hatta Metaverse için hazırladığı Horizon Worlds'u kullanıma sundu. Büyük ihtimalle videonun başında dediğim gibi tek bir Metaverse olmayacak. İleride belki torununuz dedeme zamanında çok güzel bir Metaverse arsası göstermişler, almamış, alsaymış şu an köle gibi çalışmak zorunda kalmayacaktık diyebilir. Ama aynı şekilde dedem saçma sapan bir şeye bir araba, ev parası yatırmış da diyebilir. Benim için hala çok erken. Başka bir YouTube kanalında gördüğüm harika bir örneği sizinle paylaşmak istiyorum. 2005 yılında internet sayfaları yeni yeni popüler olmaya başladığı zaman İngiliz bir öğrenci Million Dollar Homepage, yani milyon dolarlık ana sayfa isimli bir internet sitesi kurdu. 1000 piksel yüksekliğinde, 1000 piksel genişliğinde, yani demek oluyor ki 1 milyon piksel var. Herkes küçük bir piksel alıp internet sitesinde kendi şirketinin veya hizmetinin isminin görünmesini sağlayabilir. İnsanlar şöyle düşündüler: bu mükemmel bir fırsat. Şimdi ben yerimi alıp bu internet sitesinden küçük bir sayfa alırsam bunun ileride karşılığını alacağım. Şimdiden trene atlamalıyım ki iyi paralar kazanayım ya da kendimin tanıtımını iyi bir şekilde yapayım. Talep arttıkça daha fazla insan o küçük pikselleri almak istedi ve fiyatı gittikçe arttı. Eninde sonunda piksellerin hepsi satıldı ve İngiliz öğrenci olan Alex milyoner oldu. Bunları alan insanlar hiçbir faydasını görmediler, hiçbir şey kazanmadılar ama bunu çıkaran Alex milyoner oldu. Bu şu an NFT'lerde, Metaverse arsalarında oluyor. Gerçekten para kazananlar onlara bu hayali satanlar oluyor. Demek istediğim bu teknoloji çöp, işe yaramaz demek değil. Aksine bu kesinlikle büyük bir teknoloji ve belli ki hayatımızda mutlaka yer alacak. Biliyorsunuz size hiçbir şey satmıyorum. Herhangi bir zengin olma kursum, e-kitabım yok. Çok istediğiniz için Patreon hesabımı tamamen aktive ediyorum. Dilerseniz topluluğa katılabilirsiniz. Yatırım portföyümü, yaptığım işlemleri paylaşıyorum. Kısa bir süre sonra elimden geldiğince ücretsiz bir şekilde NFT'ler dağıtmaya başlayacağım. Dilerseniz topluluğa katılabilirsiniz. Açıklamaya link bırakacağım. Bugünlük video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Bulduysanız beğeni bırakmayı unutmayın. Kanala çok yardımcı oluyor. Yeni gelen videoları da kaçırmamak için abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayın. Böylelikle ben video attığım zaman kaçırmazsınız. Instagram hesabımı açıklamaya koyuyorum. Dilerseniz takip edebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.